Arkadaşlar bu güzel gencimin yürekli gencin ve müminlerin gençleri adına çıktığı için yürekli genç diyorum buna. Sorusuna cevap vermeden bir hakikati cevaplandırmak istiyorum. Bakınız. Cebrail aleyhisselam saatte bir mi geliyor, iki dakikada bir mi geliyor belli değil. Yerden göğe kadar milyarlarca meleğin bulunduğu peygamber mescidinde aleyhissalatü vesselam Peygamber aleyhisselam oradayken, yüzlerce binlerce sahabi oradayken, evlilik, bekarlık konusu daha kolay konuşuluyordu. Yeryüzünde Allah'ın yarattığı mahlukatın en şereflisi olan Peygamber aleyhisselam da yüzünü kapatmıyordu. Ayıp kabul edilmiyordu. Çok iyi bildiğiniz sahih hadis-i şerif Ahmet bin Anbel'in müsnedinde ben bir şey soracağım yani Resulallah. E buyur. Bu delikanlı değil başka bir delikanlı. Zinayı niye yasakladın ki biz nerede rahatlayacağız diye geldi soru sordu. Bir camide böyle bir soru sorulacağını hayal edebiliyor musunuz arkadaşlar? Ahlak meselemizde bir ayar sorunu var. Taşları bağlayıp köpekler mi salınıyor anlayamıyorum bunu. Bir gencin evlilikle ilgili soru sorması kadar tabii bir şey olmamalı iken, bunu annesine sorduğunda, babasına sorduğunda, La ilahe illallah bizim neslimizde böyle ahlaksız yoktu, nereden çıktı diye, <laughs> istiğfar edebiliyor anneler babalar. Evet, ahlak diniyiz biz. Ala hulukin azim bir peygamberin elhamdülillah ümmetiyiz aleyhissalatü vesselam. Ama ahlaksızlık bu değil. İnternetten tatmin olmaktır ahlaksızlık. Dedenle yaşıt bir insanı arkadaşın yerine koymandır yanlışlık. Bu sebeple bu güzel kardeşimin sorusu altın soru. Cevabım altın mı olur, bakır mı olur bilmem ama soru altın soru. Hakikat kiminle ben evleneceğim diyor cevap vereceğim inşallah ona ama şunu söylüyorum biz ashab-ı kiramın Allah onlardan razı olsun yaşadığı yerde yaşasaydık çok rahat bir şekilde ben evlenmek istiyorum. Beni evlendirecek bir Müslüman yok mu içinizde? Deniyordu o mescitte. Onların gelip ben evlenmek istiyorum diyordu. Ama ne hikmettir bizde anneye babaya bile söylenemiyor bu. Ama anne baba beraber evlenme adayı sayılacak bir spiker'i iki saat izliyorlar. Onda bir sıkıntı olmuyor. Hepsi beraber evlat, anne baba oturup onu saatlerce izliyorlar. O zaman bir sorun olmuyor. Ya bu seyrettiğimiz spiker gibi bir şey bana da bulun derse çocuk kıyamet kopuyor. Burada bir yanlışlık var. Bu yanlışlık bir tarafta çok aşırı bir şekilde geriliyor. E, gençler de saldığı zaman kendisini çok kötü salıyorlar bu sefer. Biz müminler olarak Kur'an terbiyesi görmüş, hadisi şeriflerden ahlak öğrenmiş gençler olarak ortasını bulmak zorundayız. İnşallah onu bulacağız. Bu genç kardeşimizin sorusu e, bu bakımdan önemli. E, buna cevap vermeye çalışacağım. Şimdi bir erkek veya bir kız kimle evlenmeli? Bu sorudan önce ne zaman evlenmeliyi cevaplandırmalıyız. Çünkü ne zaman evlendir, evlenmelinin cevabını bulursa kimle evleneceğine dair epey ipucu bulmuş oluruz. Bir kere evlilik yaşla, ekonomiyle ve toplumla ilgili değildir. Yaş, ekonomi ve toplumsal anlayış evlilik zamanını belirleyemez. Üniversite bitirmek, askerden gelmek, iş kurmak, bunlar sıfır puan evlilikle ilgili karar verilirken, evlilik yüzde yüz biyolojik bir olaydır. Tıpkı şöyle üç kilo, dört kilo alacak midemiz var, o boşaldığı zaman acıktığımız gibi, hepimizin şehvetinin erkek veya kadın bir kapasitesi var. Bu tıpkı, ee, şamandıraya benzer. Yani şamandırayı belki tanımıyorsun. Depoda suyun taşmaması için kullanılan içi hava dolu bir cihaz. Bu aşağı battı mı su akar kalktı mı kalkar Hepimizin bir şamandırası var arkadaşlar. Bekarken de evliyken de bu şamandıra aktiftir. Buna şehvetimizin çoğalması veya azalması diyebilir. Şehvetin zapt edilmesi diyebilir. Rabbim yaratırken iki kulak bir burun iki ayak on parmak verdiği gibi şehveti de vermiş. Bu bizim ithal ettiğimiz, Araplardan satın aldığımız bir şey değil. Analarımızın karnındayken genlerimizde vardı bu. Dolayısıyla evliliğin zamanı ekonomik olarak, yaş olarak, toplumsal strateji olarak asla belirlenemez. Bu Allah'ın hududuyla oynamaktır. Biyolojik bir ihtiyaç. Benim yeme ihtiyacımı her ayın 23'ünde yemek yiyeceksin diye bir takvime bağlayabilirler mi? Saat 17 ile 18 arası su içeceksin denebilir mi? Mahkum değilsem, esir değilsem, zindanda değilsem veya hastanede yoğun bakımda değilsem, her gün 17 ile 18 arası su içeceksin. E 17'ye 10 var içemezsin. Haram. Denebilir mi böyle bir şey? Su biyolojik bir ihtiyaç. Yemek biyolojik bir ihtiyaç. Aynı şekilde evlilik biyolojik bir ihtiyaçtır arkadaşlar. Bu biyolojik ihtiyaç kiminde 18 yaşındadır, kiminde 28 yaşındadır. Bir gencin 19 yaşında ben evlenmem gerekiyor demesi hiç ayıp değildir. E, karnım acıktı anneciğim derken ayıp olmuyordu. Evlenmem gerekiyor demek niye ayıp olsun? Eğer doğal bir hayat yaşayacaksak. Eğer birileri için değil de kendi canımız için yaşıyorsak bu dünyada böyle olmalı. 25 yaşında böyle bir hissiyatı da olmayabilir. 32 yaşında da olmayabilir. Evlenmesi farz değil zaten. Vacip değil. Bunu yaşa bağlayamıyoruz biz. Biyolojik bir ihtiyaç bu. Biyolojimizin gerektirdiği zaman bu biyolojimizi aldığımız gıdalar yaşadığımız ortam etkiliyor olabilir. Şehirlerde yaşayanlar daha fazla daha çabuk ihtiyaç hissedebilirler. Köylerde yaşayanlar daha az hissedebilirler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem asıl hicreti size söyleyeyim mi diye sorduğunda hicret iki şeydir buyuruyor. İki şeydir hicret. Dikkat edin. Hicri yılbaşında kutlama yapıp Mekke'nin fethini kutlama yerine vakıflar, dernekler, Müslümanların geleceğiyle, toplum ayarıyla ilgilenenler bu sözü anlasınlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Ben size iki hicretten söz edeyim diyor. Badiye'de yani köy topraklarında yaşayanlar Şöyle ibadetleri yerine getirdiler mi? Yeter diyor. Asıl zorluk şehirlilerin zorluğudur diyor. 2015 yılında Taksim'de dolaşan bir peygamber kadar net konuşuyor aleyhissalatü vesselam. Bunu namazda da uyarlamak zor. Köyde Allahu Ekber kıble belli güneş o taraftan doğduk kılıyorsun. Şehirde kıblenin nerede olduğunu anlayamayacağın kadar betonlaşmış bir ortam, ortamda yaşıyorsun. Evlilikte de böyle. Evliliğin zamanı bir numara. İki Arkadaşlar elbette mümin müminle evlenir. İmani konumuzu bir kenara koyuyorum. Ya zaten kafir biriyle evlen diyemem erkek veya kadına. Ama evliliğimiz kesinlikle gözümüzü doyuran bir evlilik olmalıdır. Beğendiğin, hayran olduğun biriyle evlenmen gerekir. En temel prensibimiz budur. Görücü usulüyle evlilik ancak görenin gözleri tatmine olduktan sonra yapılmalıdır. Sana teyzen filanca çok güzel bunu tam sana uygun görüyoruz derse tamam gidin isteyin deme sakın. Hiç böyle ayakkabı aldığın oldu mu? Bana bir ayakkabı getirin bir yerden diye. 30 <laughs> defa sokup çıkarıyorsun ayakkabıcı alacaksan al ya bırak lazım değil satılık değil diyor da sonunda bir ayakkabı alabiliyorsun. Teyzen beğenmiş. Teyzen kendisi evlenmiyor ki sen evleniyorsun. Bugünkü sürmeyen evliliklerin, yoğunlaşan boşamaların, boşanmaların temelinde reklam üzerine evlilik ve bu kör evlilikler vardır. Çünkü hem kızlar hem erkekler doğal kimlikleriyle sokaklara çıkmıyorlar. Boya küpüne batmış gibi konfeksiyoncu dükkanı gibi dolaşıyorlar sokaklarda. Dolayısıyla iki ay sonra yağmurda boyalar dökülünce her şey ortaya çıkınca ona aradığımız model bu değilmiş yani evlilik kesinlikle göz zevkine dayanmalı gençler el zevki haram el zevki haram ama göz zevki peygamber tavsiyesidir aleyhissalatü vesselam peygamber tavsiyesidir ne diyor bu medineli kadınların gözleri çok küçük Sonra hoşuna gitmez sıkıntı yaşadı Git bak gözleri büyük mü diyor. Peygamber sözü ya. Aleyhissalatü vesselam. Gördün mü? Baktın mı? Gözü büyük mü? Bu sebeple bu bizim vakfımıza, derneğimize devam eden bir gençtir. Öbür genç de bizim filan şubedeki vakfımıza devam ediyor. Tamam da bunların iyi beraberlik diyor. Vakıf evliliği değil ki bu insan evliliği. Şirket evliliği yaptırılır gibi evlilikler zulümdür. Bize de zulüm, karşı tarafa da zulüm, bizde umudu olan ümmetime de yazık. Gençler, her bir boşanma, çökmüş bir aile ümmetimin duvarından çök, yıkılmış bir tuğladır biliyor musunuz? 20 yaşında bin gencin evlendiğini düşünün. Bu ne demektir? 5 sene sonra her birinin iki çocuğu olsa benim ümmetimin 2000 4000 kere secde edecek şekilde çoğalması demektir bu. 1000 tane genç evlilik yaşını 20'den 25'e taşıdığı zaman bu ümmetin 5 yıl 10 milyonlarca kere secde edilme şansını yeryüzünde köreltmesi demektir. Bunun için efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çağrıldığı bir düğüne gitmeyen birisi için ne buyuruyor? Ebel Kasım'a isyan etti o diyor. Aleyhissalatü vesselam. Neden? Çünkü evlilik sadece aile beğenin bir araya gelmesi değil ki ümmetin umudunun yeşermesi demektir. Bu yüzden Allah evlilikleri Kur'an-ı Kerim'de güneş gibi, denizler gibi, okyanuslar gibi büyük mucizelerinden biri olarak anlatıyor. Evlilikler kesinlikle cennette devam edecek. O şartla böyle bir yastıkta kocama mocama koca karı lafı. Ne demek bir yastıkta koca? Aynı cennette olun diye dua etmek lazım. Aynı cephelerde şehit olursunuz inşallah desene. Bakış tarzı tabi. Ticaret mantığı bu. Herkes ticaretine göre konuşuyor. Göz zevkimiz bir numara arkadaşlar. Bunun çok uzun ayrıntısına girmek istemiyorum ama bunun ne demek istediğimi gençler anlıyorlar. El zevki haram bunu tekrar vurguluyorum. Yani eline uyumlu mu? parmak ölçüsünü falan kastetmiyorum. Anlıyorsunuz ne demek istediğim? O haram. Ama göz zevkimi... İki, ikinci dikkat edeceğimiz şey, Rabbim hepimizi sabit bir karakterle yarattı. Kimimiz mavi sever, kimimiz kırmızı sever. Kimimiz uzanarak uyumazsa uyuyamaz, kimimiz de koltukta zevki uyur. Hepimiz farklıyız. Yemek zevkimiz her şeyimizde farklı. Tiniyetlerimizi Karakterlerimizi üç aşağı beş yukarı birbirimizi idare edecek kıvama getirmemiz lazım. Böyle bir evlilik yani gözümüz tatmin oldu ama kulaklarımız birbirimizden fena rahatsız. Konuştuğumuz sözleri al yani kabullenemiyoruz, hazmedemiyoruz. Bu evlilik baştan sorunlu zaten. Aynı dünyaların insan olmamız lazım. Müslümanız elhamdülillah. E, hepimiz aynı fakültenin elhamdülillah dünyamız farklı olabilir. Çok basit bir örnek vereyim arkadaşlar. Mesela bir bayramda babasının evinde onlarca misafirin gelip hepsine çay ikramı yapılan bir ailenin kızıyla veya erkeğin yani bir delikanlıyla bayramda bile evlerine iki kişi gelmeyen hayatını böyle alışmış birisinin evlendiğini düşünün. Evlenirken de birbirine palavradan vaat ediyorlar, İslam devleti oluyoruz tamam mı? Ümmet bizim evimizde sabahlayacak. <laughs> Ümmetin rüyaları sizin evinizde sabahlar, başka bir sabahlayamaz. Yani sosyal biri için Allah sosyal başka birini yaratmıştır. Herkesin sosyal olması da şart değil. Kardeşler Ashab-ı Kiram'da enteresan örnekler var. Yani efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımlarından birinin evliliği konusuna girmiyorum. Kur'an-ı Kerim ne diyor? O ısrar ettiğin halde diyor onlar bir arada duramayacaklar. Yani Peygamber Aleyhisselam'ın evlatlığı gibi büyümüş bir delikanlı Peygamber Aleyhisselam'ın kefaletiyle hanımını tutamadı arkadaşlar. Karakter farkı. Zengin bir adamın kızıyla evlenmişin. Sen de Peygamber Aleyhisselam'ın kucağında kuru ekmek büyüyerek, yiyerek büyümüşsün. Tutmadı. Ya bizim cemaatin çocukları bunlar. E, Peygamber Aleyhisselam'ın cemaati değil miydi onlar? Bu mesele cemaat meselesi değil. Ev meselesidir. Üç. Arkadaşlar evliliğin aktivitesi yatak odasıdır. Allahu Teala eşleriniz sizin Arkadaşlarınızdır, hayat arkadaşlarınızdır. Sıkıntılara karşı onlarla yaşayacaksınız. Biriniz ekmek kazanacak, öbünüz yemek pişirecek demiyor Bakara Suresinde. Nisa ukum harsun lekum buyuruyor. Öz be öz çalışma alanlarınızdır buyuruyor. Arkadaşlar, eğer evlilik büyük oranda yatak odası kalitesi üzerinden yürümeseydi. Ramazan-ı Şerifi takva üzere geçirmeyi anlatan Bakara suresinin ayetlerinden hemen sonra üstelik de Allah'a en yakın nasıl oluruz sorusundan hemen sonra bu izel sele kebati anni fe inni qareeb ugibu da'veted da'iza ayetinden hemen sonra gelen ayet uhillelekum leyletel siyami rafesu ila nisaikum olmazdı Kur'an'da ya Kur'an'ın tertibinde bir hikmet aramayacağız biz. Ya da Ramazan'ı, cihadı anlatan ayetlerde Ramazan gecesi yatak odası niye anlatılıyor bunu konuşmayacağız. Ama ayıp başka bir şey tabi. Sus çok ayıp bunlar. Mukabele olarak oku bunları ayıp değil. Bu ne demek diye tefsir dersine gelince ayıp. Hayat bu. Bu hayatı ciddiye almak zorundayız. Dolayısıyla yatak odası aktivitesi böyle bayağı bir modern anlatmış olayım bunu ben. Yatak odası aktivitesi. Biz de ayıp kayıp biliyoruz tabii. Onun için böyle konuşuyoruz. Evliliğin sürdürülme mücadelesinin temel yakıtıdır. Bu konuda gerekiyorsa Evlilik öncesinde yapılabildiği kadar araştırma ve inceleme yapılmalıdır. Ben seni mutlu etmek için evleniyorum sözünü iki tarafta yalan söyler. Ne demek mutlu etmek için? Kendin içindir bu mutluluk. Hakikati konuşmak zorundayız. Bu konuyu fazla açamıyorum. Çünkü beraberinde sorun getiriyor bu. Bunu fazla açamıyorum. Ama diyorum ki Rabbimiz kitabında hunne libasun lekum ve entum libasun lehun diyor. Birbirinizin elbisesisiniz siz diyor. Hayat arkadaşı demiyor. Birbirinizin elbisesiniz. Ben de diyorum ki bu toplum kadınların erkekleri, erkeklerin kadınları söndürmeye çalışmaması halinde ahlaken yanıp gidecektir diyorum. camilerde vaaz ederek insanların ahlakı düzelmez erkekleri kadınlar terbiye etmelidirler kadınları da erkekler terbiye etmelidirler fiilen sözü olarak zaten hoca efendiler nasihat ediyor dinliyoruz camide evliliğin bu boyutu çok önemli gençler bunu önemseyin bunu önemseyin bunu önemsemeyi de yine bir sizden yaşlı birisinin danışmanlığından istifade ederek yapabilirsiniz ancak. Bir son nokta kimle evleneceğiz sorusunda gençler. Birisine karar vermeden önce birisine danışın muhakkak. Hiçbir zaman dayına gidip dayı şu kızla biz evlenmeye karar verdik baksana uygun mu deme. Karar verdikten sonra parafe müdürü mü senin dayın? Ne, ne yapacaksın? Noter mi senin dayın? Sizin mevcut yaşınız ne 25. Sizi en az bir kere katlamış birisine gidin. Beni evlendirmeye yardım etti. O izistan sahaka Müminin mümindeki altı hakkından birisi yardım istediğinde nasihat olarak yardım etmektir. Allah için geldin, bana yardım edeceksin de. Mümin ise yardım edecek. Bu danışmanlık hizmeti biz iznillah sorunsuz yaşamanızın yardımcısı olur sakın bir tecrübeliden yardım almadan karar vermeyin masada tutun dosyanızı ve aslında müminler arasında konuşulmaması gereken bir sözü ben söylemek zorunda hissediyorum kendimi benim şahsi kanaatim sevgili gençler evlilik referansları sahtedir Hiçbirine güvenemiyorum. Neden güvenemiyorum? Mesela ben bir erkek olarak mahremim olmayan bir kız hakkında bana soru soruluyor. Bununla evlenilir mi? Hala evlenilir desem. Ne biliyorsun evlenileceğini dendiğinde ne diyeceğim? Eğer benim mahremim değil, yani yeğenim değil, teyzem değil. Herhangi bir şekilde benim kızım değil. Ben bununla bir gün oturup yemek yiyemem. Derin derin konuşamam. Nesini tanıdım da bunun he evlenilir bununla dedim. Bu referanslar çok tehlikeli. Müminler birbirine tuzak kuruyor adeta. Sadece babası iyiydi diyor. E, babası değil ki evlenen. Referansı referans ettirin derim size ben. Cami imamı, bizim mahallede filan kız var onunla evlen. Filan kız camiye geliyor. Ya da filan delikanlı cemaate gelir evlen. Ya imam efendinin bu işi yapması kadar mübarek bir iş yok. Sonra bir sorun çıktığında nasıl sıyrılıyorlar? E ne bileyim ben onu camide görmüştüm. Ama reklam ederken cami cemaatinden demedin adaylardan dedin. Bu bir sorun, toplumumuzun sorunudur. Kartın hamili tanıdığımdır, lütfen yardım edin der gibi. Bu evlenilir. Tanıdığın birisi mi? He, nereden tanıyorsun? Geçen gün camiye gelmişti. Belki ayakkabı çalmaya geldi camiye. Yani iki kere camiye gelmesi namaz kıldığını gösteriyor olabilir yaşanılabilir bir insan olup olmadığını daha farklı farklı test etmeliyiz. Rabbim yardımcınız olsun gençler. Sizin evliliğiniz ümmetimin kalesinin güçlenmesi. Dolayısıyla tuğlanızın, harcınızın sağlam olması ümmetimin lehine. Bu nedenle bunun üzerinde duruyoruz. İnşallah Rabbim size mübarek evlilikler yapmayı lütfeder. Evlendikten sonra da cihat kalitesinde sürdürebildiğiniz evliliklerin sahibi olursunuz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.